Genel merkezlerde kulis yapmak için Ankara'ya kamp kuran aday adayları müzik kentin yerini birbirlerinden öğreniyor.
Gökhan Şen merhaba.
Evet, sabah misafirimiz var efendim. Bugün Sayın Gökhan Şen bizimle birlikte.
Gökhan Şen
Gökhan Şen derken şöyle enteresan şeyler yaşadık.
Ee, Gökhan Şen çok teşekkür ediyoruz ve tekrar tekrar yolunuz açık olsun diyoruz seçimlerde.
Ben teşekkür ederim. Çok
Sayın Gökhan Şen geliyor ve Gökhan Şen.
Gökhan Şen merhaba, nasılsın?
Gökhan Şen propagandada en bilindik isim.
Gökhan Şen şimdi telefon attığımızda. Sayın Şen iyi geceler.
Gökhan Şen İstanbul'da anlatıyor.
Gökhan Şen'in de zamanı daralıyor ve o her ne kadar istemese de seri üretime geçebiliyor.
Gökhan Şen çok teşekkür ederim. Kanter içinde bıraktınız.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun. Çok çok teşekkür ediyoruz Gökhan Şen'e. Evet, seçime girebilseydik keşke diye de hayıflanmadan edemiyor insan.
Milletvekillerinin seçime koşar adım giderken Gökhan Şen tercih ettiği açıklandı. İşte haberimiz.
Milletvekili adayları için özel seçim hazırlanıyor. Adaylar Ankara'da stüdyoya girerek kendileri için hazırlanan propagandasını dinliyor.
Sektörü de ilginç hizmetlerle adayların ve partilerin kapısını çalıyor. Sektörün parçalarından biri Müzikent firması. Firmanın adaylara sunduğu hizmet şöyle. Milletvekili adayı firmaya başvuruyor.
Onları rahatlatalım. Onlara ters gelmesin.
Düzenleyen, sözlere kafiye bulan Gökhan Şen ama asıl söz yazarı milletvekili adayı.
Denize kıyısı olup limanı olmayan tek il. Yani ben bir milletvekili olarak bunları söylemek zorundayım.
Ordu'nun yarınlarına.
Miting yerine gelmiş bulunuyoruz. Park edeceğiz.
Ahmet Çelik sahneye geliyor. B D P'nin lideri. Organizasyonumuzu alkışlarla sahneye çağırıyorum.